Kızım ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Sen bana bir daha bir anlatsana.
Nesini anlamadın Şirin ya? Yaşlı bir adam düşmüş bacağını yarmış. Hastaneye de gelmek istemiyor işte. Gidip yarasına bakacaksın. En fazla iki dikiş atıp paranı alıp döneceksin o kadar.
Hastaneye niye gitmiyor ya?
Zengin bunlar kızım. Kendi doktorları, hemşireleri falan var. Benim hastaneden arkadaşım Pelin de özel hemşireliklerini yapıyor. Şu an şehir dışında diye bana söyledi.
Sen niye gitmiyorsun?
Ben nöbetteyim Şirin. Bak paraya ihtiyacım var diye sana söyledim. Yoksa burada koşa koşa geçecek bir sürü insan var. Hadi oyalama beni.
E, Tamam tamam gideceğim. Gideceğim de nereye gideceğim?
Ben sana konum atacağım şimdi. Bak acil dediler ha, sakın geç kalma, hemen çık.
Tamam Ceyda ya gideceğim diyorum. Bir üstümü değiştireceğim hemen çıkacağım. Sen bana konum at. Tamam hadi. Hadi bay. Hı. Enişte.
Ateşi tercih ederim.
Ee, Yasemin nerede?
Bakayım. Yok.
Nerede?
Yok mu yukarıda?
Yo.
Şey o ya, yarına kek yetiştirmek için kafeye gitmiştir.
Ha bir şey bana bir taksi numarası lazım da sende var mı?
Sen hayırdır? Bu saatte ne taksisi, nereye gidiyorsun sen?
Ya hesap sormalar falan. Hesap sormak için mi yardım etmek için mi ona göre cevap vereceğim.
İkisi de değil. Başına bela alırsan Yasemin'e bu durumu açıklayamam diye. Sen söyle nereye gidiyorsun?
Ya önemli bir şey değil. Minik bir pansuman dikiş işim var.
Pansuman.
Hı.
Sen yapacaksın.
Evet. Ya şöyle oldu. Şimdi benim arkadaşım gidecekti aslında e, ama o nöbetteymiş. Sonra başka arkadaşları varmış ben yaparım demişler ama demiş ki aa, Şirin demiş dikiş işinde özellikle çok iyidir demiş.
Hı hı.
Yani çünkü hocalar mesela o benden bir sınıf üstteydi ama yine de ben dikişte her zaman ondan...
Anladım orasını. Ne lazım sana tam olarak onu söyle.
Taksi numarası lazım var mı?
Yok sana taksi maksi. Seni bu saatte tek başına taksiye bindiremem. Kesin karakolluk, askerlik bir şey oluruz biz. Hiç gerek yok. O yüzden ben seni götüreceğim. Ve geri getireceğim.
Oo. İyi sağ olun işte. Ee, nereye gidiyorsun?
Ya nereye olacak? Üstüm başımı değiştireceğim. Bu halde gidemem herhalde.
Çabuk ol çünkü ilk vakam. İlk vakam olduğu için ben onun kıvancını ve heyecanını duyuyorum şu an. Çabuk git gel.
Kıvanç ve heyecan duyuyorsun. Sanki bana kalp ameliyatı yapacak. Yalnız sadece on beş dakikan var. Arabadan hiç çıkmam. Arabada kalırım. on beş dakika sonra da oradan giderim.
Ben onu beş dakikada hallederim. Minik bir pansuman. Ben onu beş dakikada çözerim.
Sanırsın kalp ameliyatı yapacak ya. Bir tane pansuman.
E arabada bekleyeceğim diyorsun. Niye üstünü değiştiriyorsun?
Ya arabada bekleyeceğim çünkü.
Allah Allah. Bu çocuk da hep bana atar gider.
Ee, hadi söylemeyecek misin? Bir saattir soruyorum.
Neyi?
Bu araba, o ev, bu her olaya uygun kombinler.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Ee,
Yasemin'le kuzen olduğunuz o kadar belli ki. Tepkileriniz bile aynı.
he,
E'si şu. Arabalara merakım var. Güzel giyinmeyi seviyorum. Eğer bu senin için bir sorun teşkil etmiyorsa. Çatı katı bugüne kadar yaşadığım en sıcak yuva.
Aa.
Ne oldu? Merakını gideremedik mi?
Yo giderdin ama son söylediğin cümle bir ince içimi sızlattı.
Hadi in, hadi.
Tamam canım söyleme, özelse yani.
Şirin.
Ha.
Geldik, in.
Ha, burası mı?
Burası.
Dur bakayım ben bir burası mı? Bekle. Ya bu araba çok alçak ya. Zor biniliyor bunda.
Yavaş kapa kapıyı, yavaş. Allah Allah ya.
E boş burası. Yanlış mı geldik acaba?
Eğer arkadaşın adresi yanlış göndermediyse öyle bir ihtimal yok.
Benim arkadaşım bana yanlış yapmaz.
Şu kapıyı çalsam mı acaba, öğreniriz ha?
Çaldım ya demin. Merhaba. Bak eko yaptı. Boş bak. Merhaba.
Buraya eko dinlemeye gelmedik. Şu arkadaşını arasana. Tam bir adresi öğrenelim.
Bak ama bak. Aa! Burası dendi. Aa! Merhaba. Huhu. Merhaba. Aa.
Şirin Hanım siz misiniz?
Evet benim.
Buyurun.
Buyurun.
Ee, ama bana burası dendi.
Şimdi size şöyle açıklayayım. Kısa bir yolculuk yapmamız gerekecek.
Ee, şimdi beyefendi acaba şöyle mi yapsak? Ee, siz başka birilerini mi arasanız acaba ha?
Maalesef o kadar zamanımız yok. Acele etseniz iyi olur.
Enişte. Silahı var.
Gördüm gördüm. Enişte kadar başına taş düşsün senin.
Şimdi şöyle açıklayayım. Şimdi beni aradı arkadaşım, dedi ki yaşlı bir...
Çocuklar, hanımefendi ve beyefendiye yardımcı olun.
Yardımcı olmak derken ben yardımcılık bir şey yok aslında.
Bana dediler ki küçük bir pansuman yapılacak sadece. Ben o yüzden gel.
Ya gerçek aşksan?